Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben sizlere bugün başlıkta da gördüğünüz gibi P U B G Mobile'de hassasiyet ayarlarının en iyi denemi nasıl yapabiliriz, onları göstereceğim. Tabi sizlerden ricam videoya geçmeden önce bu kanala abone olursanız çok sevinirim ve aynı zamanda sorunlarınız varsa veya farklı cihazlar kullanıyorsanız onları da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Videoya da like atarsanız bir sonraki videoların size gelmesi için de mutlaka ve mutlaka bildirimleri de açarsanız çok iyi olur. Benden özel hassasiyet isteyen arkadaşlar da olursa onlar da YouTube kanalımda katıl butonu var. Katıl butonuna tıklayarak benden özel hassasiyet, yani oyun içerisinde birlikte yapabileceğimiz hassasiyet ayarları alabilirler arkadaşlar. Hazırsanız hep birlikte P U B G Mobile'de en iyi hassasiyeti nasıl yapabiliriz onu göz atalım arkadaşlar. İçerisinde gördüğünüz gibi eklentileri vardır. Ben bunların eklentilerini çıkartacağım. Bu da lazer. Lazerde de aynı şekilde yukarıya doğru biraz gidiyor. iki x de gidiyor arkadaşlar. üçe devam edelim. Yani kısacası ayarlarımızı yapmak için bütün silahlarımızı ilk önce eklentisiz olarak denememiz lazım. Bu da gidiyor yukarıya. dört x'e bir bakalım. Yani silaha dokunmadan zaten yukarıya doğru gittiği belli oluyor açıkçası. Bir altı x'te altı x olarak atalım. Bir de onu üçe çekerek atalım. Bak dikkat ederseniz kamera hassasiyetlerimde bir bozukluk var. Ateş ederken yukarıya doğru gidiyor. Yukarıya doğru gidiyorsa arkadaşlar bu bizim kamera hassasiyetlerimizde bir problem vardır. Eğer ateş ettiğimizde, örnek veriyorum mesela ateş ettiğimizde böyle böyle bu şekilde gitmiş olsaydı yana sağa sola, o zaman bizim ateş etme ayarımızda sıkıntı olacaktı. Bu ne demektir? Birincisi şu demektir. Hassasiyet ayarlarınıza girin ve burada bakınız. Birisi lens, yani kamera hassasiyeti burada yazıyor. Birisi de aşağıda ateş etme animasyon kısmı yazıyor arkadaşlar. Benim burada ateş etmede bir sorunum yok. Sadece kamerada benim sorunum vardır. Örnek veriyorum mesela ben şu anda lazeri kaç yapmışımdır? Lazeri hassasiyetine baktığımız zaman da kamerada ben yirmi yapmışımdır. Ve aşağıya doğru indiğim zaman da yine burada da yirmi yapmışım arkadaşlar. Şimdi benim ateş etmede bir problemim yoktu biliyorsunuz. Ama benim neydi? Kamerada bir problemim vardı. Kamera sağa sola gidiyordu. Yukarıya doğru gidiyordu. Biz bunun deneyimini yapacağız arkadaşlar. Örnek veriyorum, ben kamera hassasiyetini burada biraz daha düşürmeye çalışacağım. Yani yirminin yarısı ne yapar? on. Örnek veriyorum. Ben sadece bir örnek veriyorum. Bir tane dürbünde, lazerde bir örnek vereceğim. Burada gördüğünüz gibi ben şu anda lazeri de takayım ve ona göre spreyimi alayım. Yine içinde eklentisi yok. Yine ayağa kalkalım ve böyle sprey atalım.
Biraz daha olsa biraz daha indi. Yani bu ne demektir? O zaman benim ateş etmeyi de biraz yükseltmem gerekecektir arkadaşlar. Yani kısacası şunu söylemek istiyorum. Eğer lazeri ben burada on yaptıysam, yani kamera hassasiyetinde on yaptıysam, ateş etmede de yirmi yaptıysam ve hala bir tık gidiyorsa bu şu demektir. Yani bir tık bir on beş yapmam gerekiyor burada. Öyle düşünelim arkadaşlar. Şöyle kamera hassasiyetinden on beş yapmam lazım. Yine ateş etmede hiç ellemedim çünkü yirmi düzgündü yani. Bak şimdi tam oturdu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eklentisiz olarak hemen ateş etmeyi de ayakta deneyelim. Gördüğünüz gibi on numara oldu. Yani bunun sebebi neydi? Bunun sebebi bizim kamera hassasiyetimiz. Eğer ki cihazımız yukarı doğru gidiyorsa arkadaşlar bu kamera hassasiyetinin problemi demektir. Bunun için yapmamız gereken şey neydi? Onu burada dengelemek için hassasiyet ayarlarında kamera hassasiyeti ile ateş etme hassasiyetinin arasındaki farkı bulmamız gerekecek. Mesela ben lazeri burada yirmi vermişim ateş etmede ama kamera hassasiyetinde ise kaç vermişimdir? on beş vermişim. Yani bunların ikisinin arasında yaklaşık olarak ya bir beş rakam dengelemesi gerekiyor. Bir beş rakamlık bir dengeleme hakkı olması lazım. on yaparsan on beş olması lazım gibi düşün. Ama kamera hassasiyeti şu demek arkadaşlar. Bu önemlidir arkadaşlar. Kamera hassasiyeti ateş ettiğinizde silahınızın titremesi, silahınızın tepmesi ve benzeri birçok şey olabilir. Bunun için dikkat etmeniz gereken şey o. Şimdi biz eklenti takalım buna. Dikkat etmeniz gereken sadece ve sadece bu ayarlarda ayar yaparken bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela biz ayar nasıl yapıldığını az buçuk bir örnek verdim. Şimdi sprey nasıl atılacak onu gösteriyorum. Mesela şu anda silahımız düzgün, içinde eklentileri var. Ee, yine lazer dürbünümüz var üstünde. Bir de sprey atacağız arkadaşlar. Bir de spreyin taktiği anlamda söylüyorum sadece. Bunlar hepsi niye birbirine bağlantılı diye söylüyorum. Her silah için bu geçerli. Farz ediyoruz karşımızda düşman var. Bu düşman arkadaşlar. Biz sprey atarken ne yapıyoruz? Genelde yürüyoruz, sprey atıyoruz arkadaşlar, değil mi? Yürüyoruz, sprey atıyoruz. Yürürken bile dair bizim silahımızda yürüyüş belli oluyor. Yani sprey biraz sağa, biraz sola, biraz sağa, biraz sola böyle bu şekilde gidiyor. Onun için yapmamız gereken şey şu olacak aslında sprey atarken. Şimdi biz düşmanı gördük ya, hemen diz çök ve sprey at arkadaşlar. Tamam mı? Tekrar kalk, tekrar git. Tekrar sprey at. Tekrar diz çöktün, sprey attın. Yani yürür halde sprey atmayınız. Yürür halde sprey atarsanız eğiminiz kayar arkadaşlar. Bu eğiminiz ne kadar iyi olursa olsun bu kayar. Yani durduk, sprey attık. Bu şekilde. Bunları yaparsanız çok iyi olacaktır. Bunlar sadece sizin için sadece bir dürbün ve bir silahta geçerli olmak kaydıyla size gösteriyorum. Diğer ayarlarınız da aynı şekilde. Bugünkü size gösterdiğim hassasiyet ayarının deneyimi, en iyi deneyimi nasıl yapabiliriz videom bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar.